Böyle görmüş olduğunuz gibi diferansiyelin hali bu. Araç sahibi <laughs> dolandırıldığı için şu dolandırıldı da önemli değil.
Senin ağzına sıçarım bak ha.
Artık kendimiz bir şeyler yapmaya çalışacağız az bir yürüsün diye. O dolandırmayı da bahsedeceğim.
Oğlum abi.
İşte onun için arka kapağı açacağız şimdi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Sıçarım.
Oğlum dolandırılmadın mı? 5500 lira diferansiyel bulduk. Adam öyle bir satıcı ki yani mükemmel bir satıcı. Fatura dahi kesti orospu çocuğu. Öyle dolandırdı. Neyse o sonra onun videosunu çekerim. Bilgilendirme yaparız da bakalım diferansiyel nasıl çıkacak. Böyle akisleri çıkaracağız. Burayı artık söktük komple. Diğer taraftan göstereyim. Diğer tarafta bu şekilde. Şöyle. İçinden parça da alayım şöyle. Yani bazen böyle şeyler olabiliyor. Ora dönüyor mu çevirdiğimde hala? İyi, en azından dönüyor. Tamam, sen oraya ayarla. Bunu sökeceğiz artık, kendimiz tamir etmeye çalışacağız. Bu aracın sahibi de bu dolandıran kişi de Facebook'tan bulduydun değil mi şerefsiz? Facebook'ta ilanlarda falan görmüş 5500 liraya. Adam öyle bir anlatıyor, öyle bir rol yapıyor ki aklınız hayaliniz şaşar. İkinci arabada, ikinci aramada 7500 falan dedi de. Allah razı olsun. Önceden bize 5500 dediği için <laughs> 5500 fiyatından devam etti. Adam kargoya margoya verdim dedi. İşte vermemiş etmemiş. 20 tane dosyası var. 10 tane aranması var. Devlet hala bunu yakalamıyor. Hiçbir şey olmuyor. İşte böyle insanların hakkına giriyorlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben telefon numarasını veyahut da profilini falan paylaşırız da haklıyken haksız duruma düşürür yavşak. O yüzden hiç girmeyeceğiz. O yüzden yani 8500 liraysa, 13.000 liraysa, 10.000 liraysa 5500 lira ucuz diye hiçbir şekilde yarsımayın. Biz yarsıdık. İşte şu akis kadar bir şey neyse işte bu kadar. Geçmiş olsun diyelim.